Allah beni iyi yönlendirmiş bugün. Çünkü bu gece yapılanlar varmış. Duydun mu ne diyor adam? Ha?
Duymadım.
Apartmana sokmuşlar bir sürü kedi. Bütün adamın kapısının önünü, duvarları, her yeri bok yapmışlar.
Ne diyorsun?
Komşunun, aha. Onu söylüyor.
Kim yapmış?
Buradan da bir şey uçuşuyor. Kim yapacak? Kim buraya 30-40 tane kedi soktu?
Evinin önünde.
Ev kapısına ya. Kapısına, duvarlarına bütün gün temizlemiş kedi boku.
Daire kapısı.
Ehe. Apartmanın içine sokmuşlar.
Kim yapmış?
Kim belli? Kedi hokkabazı Illuminati Fuat Avni.
Oruç seninle konuşuyor.
Yok be, başka komşulara da yapmış. Benimle nereden bilecek o konuşuyor? Bir şey getirdi buraya işte kuşları atayım diye. Mercimek. Onlar da yemiyor onu. Evet. Buradan kapıdan sokuyoruz kedileri.
Bana bak, siktir git lan buradan.
Ondan sonra 30-40 tane kedi adamın duvarları, evinin önü, su atmaya geliyor, su atma.
Yeter.
Evin ne oluyor sana? Sana ne oluyor lan zırdeli? Sana ne oluyor?
Kendi yaptığın pislikleri mi çekiyorsun?
<coughs> Adamın duvarını, kapısının önünü, komşularınla kim faili? Bu kedi anasını X-Hamster'da beceren Illuminati kedi hokkabazı. Tam bir orospu çocuğu bana dediği için söylüyorum. Çünkü anası X-Hamster'da yanında Toy Story kasetiyle pedofil olarak. <laughs> Kendi anasını tahminen zikiyor X-Hamster'da. <laughs> Beni gaza getirecek. Evet, biz de uzaktan çekimimizi yapalım. <coughs> Buraya 30-40 kedi soktuğu gibi yazlıktan geldiğimiz zaman sokmuş kedileri oraya. Bodrum'a soktuğu gibi kim bilir kaç tane kedi. Kedi doluymuş diyor. Orası bütün çevredeki kedileri doldurmuş olabilir. Çünkü X-Hamster'da anasını zikiyor.